Herkese merhaba arkadaşlar, Dizici Bayan kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerleyim. Sizler için Yalı Çapkını dizisinden, dizi oyuncularının özel görüntülerinden, sette olan kamera arkası eğlenceli paylaşımlarından, yepyeni fotoğraflarından, karelerinden, yeni bölümden olan en son fotoğraflardan, karelerden kanalımda paylaşmaya devam ediyorum. Sizler de paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kanalımı izlemede kalın, hoşça kalın.